Selamünaleyküm. Kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün neredeyiz? Bir tane adam geliyor. Bir tane adam geliyor.
Ayşe dur gelsin. Al. Al Ayşe.
Anne her yerimi ıslattın valla.
Bir şey olmaz diye benim de ıslandım.
Biz bugün e, harman yerine gittik.
Hava iyi, hava iyi.
Orada biraz ot bulduk. Çok bulamadık.
Biraz değil hiç bulamadım.
Hiç bulamadık. Bir üç tane şey bulduk çıktık.
Yokmuş.
Ceketimi de çıkarttım.
Sonra e, göle geldik.
Selamun aleyküm sevgili can dostlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Rabbim iyilikler, sağlıklar versin inşallah.
İşte benimkiler.
Bizler de soracak olursanız elhamdülillah iyi canlar. Vallahi biz bugün ota geldik. Şöyle su otu topluyoruz can dostlarım.
Beni ben de göster.
Nasıl kız? Şu şeylere bak hele, terelere.
Burası göl.
Sizler ne yapıyorsunuz, neler yapıyorsunuz? Gölün aşağı tarafı arkadaşlar buralar.
Çok mu herhalde?
Aşı orası temiz değil ki.
Annem içine girdi.
Şunlar da kazaya, şunlar da şey değil yani.
Acayip rüzgar esiyor bu arada.
Şunlar da kazaya.
Ayağıma
Ne yap?
Şöyle maalesef iyi bir hava yok diyebilirim.
Annem suya gidilmez bura bol gider içine.
Sizler ne yapıyorsunuz? Oruçta biraz vakit geçiriyorum ama yel esiyor.
Vallahi.
Gölün suyu bayağı dalgalı. Bu arada saat iki falan var herhalde.
Bura girememişler, girememişler. Hep halletmişler buraları da arkadaşlar.
Murat bak düşen içine bak. Bak düşen seni yutar bak.
Ortalara girememişler.
Bak abba da giremedi.
Bazı yerler çok var, çok giriyor.
çok tekrar ben şuna baktım da.
Anne tamam gitme dedim.
Esas anne gitme gayrı.
Çöküyor, gerçekten de çöküyor buralar da.
Gel gayrı.
Vallahi çıkaramazsın da.
Çıkaramazsan çıkar.
Çok değişik kokuyor ya.
Ha?
Böyle gömüksü falan.
Kızına bak hele şu kızına.
Ayşenur, Murat.
He kız.
Sen beni ıslatıyor.
Murat niye ıslatıyor?
Yani ot yok ama tere var.
Maşallah.
Murat üzerimi ıslattın.
Al, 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 al.
Ben de şimdi
Hava iyi kururum. Şurada varıcık da onlar da yoluyor da. Bak şu ara çöküyor bak.
Çöküyorsa gitme.
Ayağımın altından belli. Tamam gayrı uzağa gitmeyeceğim.
Gel gayrı şunları ayıklayalım da.
Şunları al. Tamam dur şunları alıp. Murat! Nasıl kötüsün Murat?
Tamam. Tamam sen.
Şunlar iyi iri kız. Onun için kız kıyamadım kız. Bak hele. Şu arada varıcık da inşallah. Şöyle.
Böyle de onları kesip alamam.
Yavaş yavaş.
Bırak.
Biliyorum.
Sen şu tarafa koy da teyzem ayıklasın.
Biliyorum ben.
Böyle bir havamız var. Burada oruç olmasa yazın piknik de olunur.
Ulan kaç. Kaç kuruş. Ayşe iyi iri kız onlar.
Dayanamadım ben. Abo şunlara bakın.
Kız bu ne ilersin sen de güzel benim video yine.
Mart, Nisan'a gireceğim.
Murat'la dur lan dur lan. Tırmık getirmeyi unutmuştuk arkadaşlar.
Anne bunda bunda doğum günüm oruca dek gelmiyor. Nisan'ın on dördü.
Hep oruca denk geldi.
He hep oruca denk geliyor.
Bunda gelmiyor iyi.
Ayşe şuna. Murat ulan annen al ayağı Murat.
Gülendem düşeceksin teyzem.
Kaz ayağı yok mu? Şuralarda yok mu?
Hani
Görüyorsunuz esiyor.
Bir şey koymamışlar ki. Şurada kalmış, buraya da girememişler de. Onda şey etmişler. Alın. Heh.
Anne beni koyuyor.
Ayşe'nin buraya bir yazı gelmiş de ben anlamadım.
Ayşe, ayıtladınız mı geri
Gel hele.
sen gel.
kalanını suya atın, tamam mı? Bunun neslini tüketiyorlar. Bak hele şuralarda ayıtlamışlar, suya atmamışlar.
Aa, kilitli diyor. Ne diyor ki? Bir şey değil herhalde ya.
Ben de bilemedim. Çöküyor diyor gidiyor.
Ya ben çok ne ayağımdan bilirim, ayağımın içine
Anne. Anne. Anne.
Şuradan da git bunların içine.
Gelin gidelim.
Hastalar.
Murat Gülendem gelin.
Gidin geri gelin. Şuralarda gelin.
Gel.
Orada ne var mı? Suya
Motorda mı Ayşenur?
Gel Murat sen de. Vallahi esiyor ki hastalar.
Var.
Ayşenur motorda mı?
İyi.
Gülendem gel.
Yürü gidelim yürü. Yürü git sen de. İyi dur çocuğu da oralar komik ya.
Gelin.
Al.
Dedim.
Bir şey olmaz gelin.
Oralar komik.
Gülendem oradan geçme teyzeciğim. Ben bile çöküyorum yani. Ay. Vallahi toz toprak olduk. Teyzem bekle bak abu. Bak gördün mü çoktu gömüye. Bekle bekle. Tamam teyzem vereceğim. Bismillahirrahmanirrahim.
Anne.
Kız ne dur hala? E, eben bağırıyor bir şey oldu. Ayşenur kurtarıyor anneme bir şeyler oldu ama. Neredeler kız? Yo.
Yalan söyleme.
Çekti çekti.
Abla doğruyu söyle bak.
Çekmedim. Eli gömüye çokmuş. Al ben de çoktum. Al. Giy.
Ya biçim.
Gelin. Hı. Şuradaki suda yıkayalım. Yürün. Benim de ayakkabımın içine girdi vallahi çamur.
Tedi ben de çeksene.
Neyse. Çekiyorum. Murat oradan gelme oraya gömük batan. Gel.
Tedi yakından göstereyim şöyle telim. Şöyle.
Tamam gelin. Gel paşam. Heh.
Tedi.
Yine mi gömük? Geç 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 bir şey olmaz geç.
Ne?
Geçsin.
Ayağımı da yakarım.
Hadi geç.
Teyze ben ayağımın terliğimi çıkardım. Ayağımın altını görüyor musun?
Şurada yıkayalım.
Şurada, şurada yıka. Şurada.
Bu video niye karanlık çıkıyor?
Geliyor. Gel bunlara.
Ay burnum aktı vallahi. Hastalığı da atlatamadım ki. Sizler de sever misiniz? Otu tekerceği bilir misiniz?
Evet.
Teyzem şuradaki suda yıkayayım bir bakayım. Geç Murat hadi. Biz çocukken burası Acıpınar gelirdik. Ördekler falan olurdu. Suda nasıl yüzerdik. Murat sen gel peşimden. Gülen'em düşeceksin teyzem, ne yapıyorsun?
Teyze gözü hariç bize atmayın. Bunlar kızıyor.
Gördünüz mü?
Çıkmama.
Işıl ışıl nasıl güzel. Burada oynardık biz çocukken. Şimdi buranın suları falan azalmış. Düşme teyzem, telliğini bırakma. Yıkadın mı?
Çok güzel.
Ya bugün de akşam yemeğine Ayşenur bizi davet etti de. Buradan oraya geçeriz herhalde. Hadi gel teyzem gidelim.
Onu bakıp ben alacağım.
Acıktın mı teyzem?
Hı? Merak etmedim. Ben biraz acıktım.
Murat hadi.
Teyze şunu döndürebilir misin?
Şimdi.
Sudan çıktım ben, şöyle ayıtlayıverelim de kaçalım yerimize can dostlarım. Su teresi bunlar arkadaşlar.
Murat gel.
Gaz ayağı direkt, su teresi direkt. Belki sizin bilenleriniz de vardır can dostlarım. Şöyle bakın hele.
Aa!
Bak arkadaşlar görüyor musunuz? Bunlar su teresi. Nasıl güzel oldu.
Bunlar örümcek var.
Koydunuz mangal yapacağım.
Bir.
Gerçi bizim büyüklerine gidelim gidelim.
He, buradan gidince daha şeye davetliymiştik. <laughs> Ramazan demiş annemi al gel de şey edelim burada açalım orucu diye.
Abi abi.
Herhal mangal yakacaklarmış.
Hemen
Daha doğrusu onu da ben pişireceğim var gör.
Biz yakacağız. Yakalım ya.
Öyle olur zaten.
Hı.
Ben mangal biliyorum.
He vallahi hep bana yaptırıyorsun.
Abu kavam.
Ramazan'da yapıyorum da o daha, daha zor gibi oluyor.
Murat yaklaşma. Hı?
Ramazan biraz daha zor oluyor.
Al ateşi serin serin yanacak. Al.
Giderken markete uğrayacaksınız.
Eyvallah.
Teşekkür
Diş macunu alayım bir kendime.
ederim.
He, fırçayla.
Bugün de uyuyakalmışsın. Sahura kalkamadım.
Ha.
Ben bugün kalktım.
Murat ne oluyor lan?
Ebem uyandırdı. Saat dört müydü neydi?
Abu bir susamışsın.
Şunları geri suyun içine atalım hep bitirince.
Kalkayım dedim. İllikte bir su içeyim dedim. Kalk dedim ezan okundum. İçemedim.
Ben de dörtte ebem uyandırdı. Nasıl iyi uyuyordum.
Ben orucum.
E ben mi aramış?
Aferin aldım, yuttuydum.
Eyvallah eyvallah. Şöyle şöyle su. Herkes böyle suyun içine atsa bunlar gider şey der arkadaşlar.
İncik biz atalım şimdi.
Çıkar bunlar gider. Ama işte şuralara hep boşa atmışlar. Şeyini tüketiyorlar bak kalmamış. İçine atmazsan bu bir diye çıkar mı?
Murat sen ne öyle?
Murat atma onu atma. Ayşe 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 al kız.
Murat onlar iyi.
Al, Ayşe al onu. Vallahi alacağım.
Murat onlar iyi. Onları atma.
Ben onları suyun içinden çektim. Onları atma oğlum.
Ama sülük olur da eline yapışır ama.
Biraz daha
Nasıl ya? Şu onlar da vallahi ona ayıpla.
ileriye doğru çekelim.
Murat der ki annedir, dinaktir ne işe yarar diye.
<laughs> Allah seni. Dinak ne işe yarar oğlum? Sobamıza yarar.
Bunda eskiden girdim ben, sülük olurdu. Nasıl korkardım.
Alayım gir onu. Hangisiydi kız?
Aman diyeyim sen bu kulme git.
Kötü oluyor.
Ayşe vallahi tepesinin üstüne gider sular.
Git hacı yapışır. Gittiydi. Bak hala gittiydi.
Can dostlarım, biz topladık gidiyor. Şöyle göstereyim buraları size. Ayşem şunlar. Herkes ota geliyor. Gidiyor. Şöyle arkadaşlar. Yoruldum kız. Vallahi bir işte görmedik. Hey. Video mu çekiyorsun diyorlar Ayşe. Buraya gelince göle geçmek olmaz. Geç, göle geçmeden gitmek olmaz canlar. Çocuklara bakar olun. Şöyle. Bir de gölümüzü çekelim. Ondan sonra gidiyor can dostlarım. Gülüş. Nasıl dalga var Bahar Ayşe.
Herkes burada can dostlarım. He, balık var burada. Balık var. Dalga var arkadaşlar. Çok derin. Şöyle azıcık geleyim şuraya doğru. Bismillah. Şurada şuna basayım. Hayır Gülen'im sen gelme. Sen gelme. Dalga. Böyle şey de çok güzel götüreceğim arkadaşlar. Ne? Ses var. Ekinlerimize bakın hele arkadaşlar. Ekinlerimiz. Ne istiyorsun oğlum? Ha, Ayşe on tarafa binmek istiyorum diyor da. Bırak bak hele ekinlerimize oğlum.
Evet.
Yağmurlama vermişler şurada bak hele. Yağmurlama yapıyorlar bak hele Ayşe.
Abu.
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 Ne kız? Gülendem bağırma kızım. Anam nasıl bağırışıyorlar. Arkadaşlar motorun üstünde daha dolaşıyor bunlar.
Ananı biz çekelim. Ananı biz çekelim.
Şunlara bakın hele.
Evlere geldik.
Gülendem.
Ama kızınız var.
Gülendem.
Evlere geldik.
Kız ses kız.
Kesimiz var. Kesimiz.
Kız bir ses kız. Şurada park. Şurada camimiz can dostlarım.
Bi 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 bi. Bi bi bi.
Şurada camimiz.
Abi tane Yaptı. Ya ben ona demiyorum, arabalar diyorum.
Oğlum, oğlum.
Gece. Gece.
Murat.
Gece.
Şımarma Murat.
Gece.
Şımarma baba.
Gece. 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 Bana bana şöyle bir tane iki tane var Murat.
Markete geliyor arkadaşlar. Ayşe alışveriş yapacak.
Murat uçak. Nerede araba var? Bakayım. Benim önümden geç şöyle bak.
Arkadaşlar biz markete geldik. Şöyle bir şeyler alacak Ayşe.
Ne yapacağım?
<clears throat>
Abla.
Şöyle bir Ramazan şerbeti alalım canlar.
Abla bak ben ondan aldım. Neden? Burada. Burada. Burada şöyle. Ben de şuradan aldım. Bak. Bak ben buradan ben var. Her şeyi bana koydum. Ben sen sen annene
Bak ya.
Mangallık alacaklar burada.
bak ben bu.
Murat.
Anne.
Efe, efendim.
Altı ne mi?
Vallahi Ayşe ben bilmiyorum. Evinde varsa gider.
Ver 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 ver.
Annengil de şey edecek gelecek. Annengil de kaynanasına ne edebilirler arkadaşlar.
Ben koydum.
Ne?
Bahar. Video çekiyorum. Vallahi.
Aç mı?
He.
He.
Kız anam yemin mi diyeyim mi de oruç lazım buna. Abo nasıl yorulduk.
Buradaki internet geziyorum.
Hı hı.
Yoruldum oturdum. İki internet.
Vallahi şunları da yine aldım süslerim.
Ben de kendime bir diş macunu aldım. Fırçayı da unutmuşsun. Sen de bende var.
Çocukların odayı temizledim bugün. Halısı yıkanacak. Halısını çıkarttım. Ne yapla?
Selamun aleyküm sevgili can dostlarım. Vallahi biz ekmeğimizi yedik, orucumuzu açtık. Rabbim kabul etsin inşallah cümlemizin orucunu, oruçlarımızı. Ayşe kahve yapmış, şöyle brownie yapmış can dostlarım. Onu da dedim mutfakta yiyelim. Evde sobayı yakmışmış, nasıl sıcak oldu. Mutfağa kaçtık. Buyurun gelin brownie yiyelim, kahve içelim. Mangalı da yaparken, yerken çekmedim can dostlarım. Yani günah olur. Mübarek günde, mübarek aylarımızda. Yani yapan olur, yapmayan olur. Çekmek istemedim. Böyle canlar.
Nasıl olmuş anne kekim?
Vallahi çok güzel olmuş. Eline koluna sağlık.
Aynı marketteki gibi olmuş şeyler gibi.
Ne zaman yaptın?
Valla dün müydü?
Hmm.
Durdukça iyice lezzetlenmiş bence.
Ee, öyle oldu zaten.
Vallahi çok güzel olmuş.
Size nasip oldu bak.
Ya kimse kimsenin kimse kimsenin nasibini yemez derler.
Akşamından tatlı kalmamış evde. Canım da tatlı istedi.
Fırına baktım yoktu.
Esas o.
Nerede sakladım?
Ama <laughs> sen görmediği gizledim.
<laughs>
Şimdi dedim ablam geliyor.
Vallahi fırında mı?
<laughs> Fırındaydı da.
Şura mı olur?
Fırındaydı da ben streç film üstüne şey yaptım.
Ayşe o fırının içi büyük mü?
Nasıl yani?
Yani şu kadar var mı? Şu kadar.
Var. O zaten ısıtma fırını.
Hmm.
Pişirme değil. Ama çok güzel oluyor mikrodalga.
Hmm.
Mesela poğaçaya neyim böyle ya da her şey yani. Yemeğe neyim sür hemen ısıtıyor.
Burada Ayşe'min mutfağı, ablaları, yeni gelen can dostlarım.
Yani biraz yemek yedik şey oldu ama.
Ya yemek yedik tabii ki, olacak o kadar. Burada Ayşe'min, Maral'ımın mutfağı can dostlarım. Şimdi arttıcık.
Mangallık.
Mangallıkta onda ıcıkta beş altı anne sen pek yiyemedin dedi. Canım istemedi arkadaşlar.
Hiç yemedin ki.
Ondan sonra beş altı tabak koymuş.
İnsan oruç açınca öyle oluyor. Oruç açmadan ön, ön on dakika önce içim nasıl böyle su istedi, içecek istedi. Bir oturdum. Bir bardak su. İçecek bile içmeye canım istemedi.
Hmm. Gerçek senin makine benimkinden değil.
Hani ben makineyi alalı yedi sene oldu. Ben evleneli yedi sene oldu.
Gelirken şey dedik bir gidince bir bakayım bakayım çalıştırdıydı Ayşe.
yedi sene önceki makine bunlar da. Şimdi sen bir de yeni model almışsınız Beko.
Bunları çıkarayım. Bugün ota gittik, ottan bura geçtik. Bayağı yer gezdik Ayşe bugün. <laughs>
Diş fırçası nerede?
Çantamdaydı.
Aldım.
Bu arada ablam morali bozuk duruyor diyorlar. Annem evlendiği için nem yazmışlar. Annemle hiç alakası yok, onu da söyleyelim de.
Aynen benimle hiçbir alakası yok can dostlarım. Onu da söyleyelim. Yani bayağımız, bayağı kişi yazmış.
İşte annesi evlendiği için.
Onunla asla bir alakası yok.
Annesi evlendiği için morali bozuk duruyor diyorlar.
Hayır, onunla hiçbir alakası yok.
Ben yorumlarım.
Yani herkesin kendine göre dertleri var. Her şeyi açıklamak zorunda değil burada mesela.
Aynen. Aynen öyle. Herkesin biraz gizlisi olur, saklısı olur diyelim insan değil mi?
Aynen yani her şeyi de söylemek zorunda değil.
Ama benimle bir alakası yok.
Bahar abla.
<laughs> Bir fıstığım ye. Kameramanımız da Ayşe. <laughs>
Titretmemeye çalışıyorum şu anda.
Gülendem gil ekmeği yedi, uçtu aşağı. Hısımım da vardı. Hısımımla yedik, içtik. Damadımın kesesine Rabbim bin bereket versin inşallah. Yedi sene oldu arkadaşlar. Ayşe yedi sene oldu mu düğünüme?
Oldu.
Yedi sene oldu. Daha bakın. Ne bu hısımımla ne bir damadımla yani hiç şöyle kalp kıracak hiçbir kelime konuşmadık. İnşallah bu saatten sonra da hiç birbirimizin kalbini kırmasın.
İnşallah öyle gider.
Vallahi yedi sene oldu bak. Nişanlılı da durdun Ayşe mesela.
Dokuz ay nişanlı durdum.
Ha, mesela düğünün içinde olsun. Mesela bura geleli yedi sene oldu. Hiç daha birbirimizin kalbini kırmadık. Allah razı olsun. Damadım da öyle. Annedir bir diğerdir. Allah razı olsun.
Maşallah diyelim de.
Bugün günlerden ne?
Maşallah diyelim.
Eyvallah. Bugün pazar. Yarın pazara inecek misiniz?
Hı hı. İnmeyeceğim.
Anam oruçlu gezdirme Ayşenur.
Sanki gezip de pazara meyve alıp gelinecek.
He, vallahi.
Bu ayakta durulacak.
Abo.
Vallahi oruçlu insan şey diyor.
Ben ne öreyim ya bacım?
Buzdolabını da nasıl şöyle
He.
Ben de şöyle şöyle düşeyim.
Ne bileyim ben böyle işte.
Ne verdin Ayşenur?
Güzeledim.
<laughs>
Daha evini görüyorum. Evini inceleme yapıyor.
Şundan bir de ben alacağım böyle.
Vallahi bence güzel bir şey o.
Hı hı. Vallahi bir de ben alacağım bundan. Robotumu, tost makinemi. Ondan sonra böyle bir fırınıma şey derim.
Çaycın gelecek sipariş verdin.
Alırım.
Çaycı.
He, çaycım gelecek. Çay makinesi işte. Böyle düzeleceğim.
Ay şu
Vallahi güzel oluyor çaydanlıklarını koyan.
Ben de bırak açtım. Bahar sıcak oldu da ev.
soda yanıyor evde de.
Kızın donuyor.
Gidelim evde çok sıcak. Kömür mü koydun?
Donuyor mu? Yo yo. Tek iki tane odun attım evin hamını kessin diye.
Ev niye sıcak Ayşe?
Yine kuşlar uçuyor.
Hı? <laughs>
<laughs> Kuşlar uçuyor.
Saat kaç ki?
Ne bileyim sekiz dokuz oldu herhalde. sekiz oldu mu acaba?
Bunu herhalde yarın takacağım.
Niye ince inşaatları?
Ya inşaatlanacak he?
Arkadaşlar bugünkü videomuz da böyle olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Nuriye'nin köy hayatında kalın.
Oldu mu?
Rabbime emanet olun.
Oldu mu?
Hayırlı huzurlu akşamlarınız olsun inşallah. Buradan beni nerelerden izliyorsanız çok çok selamlarımı gönderiyorum. Saygılarımı sunuyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Vallahi biraz da hastayım can dostlarım. Dün hele hiç kalkamadım da bugün biraz iyiyim.
Beğenilerimizi unutmayalım, yorumlarımızı unutmayalım. Bir de videomu izlerken reklamlarımızı atlamadan izlerseniz beni çok mutlu edersiniz. Aboneliklerimiz ücretsizdir, beğenilerimiz ücretsizdir, yorumlarımız ücretsizdir. Yeni gelen abonelerim var. Çok çok sağ olun. Hepinizden Allah razı olsun can dostlarım. İyi ki varsınız. İyi ki tanımışsın sizleri. Nuriye'nin köy hayatında kalın. Bay bay.